Ne yazık ki bizler bu dünyaya aldanıyoruz. Bu dünya bir imtihanhane. Bu dünyadan insan bir çöp dahi götüremez. Geçen misal verdim. Bugün de yine bir misalle. Sultan Süleyman aleyhisselam Mescid-i Aksa'yı altın, gümüş, mücevher ne gibi kıymetli eşyalar varsa biz bunlara katiyen meyil yapmayız dedi. Ezdiler, topraklar içerisine koyup Mescid-i Aksa'nın çamurlarını bütün kıymetli mücevherlerle imar ettiler. Ve bina bitti. Açılacağı zaman yaklaştı. Tayfa-i cinler de çalışıyor, insanlar da çalışıyor. İlk camın, renkli camların bulunması, demirlerin ve madenlerin eridilmesi atası olan Davud Aleyhisselam'da Süleyman Aleyhisselam zamanında oldu. Bu mübarek abdest alırken Azrail Aleyhisselam geldi. Ya Süleyman, emaneti alacağım. Şu yapılan Mescid-i Aksa'da iki rekat namaz kılayım da böyle al. Hayır. Çünkü daha elleri ıslak, kollarını toplamadan şimdi ruhumu alacağım derken yanındaki çok sevgili olan Asaf ismindeki evliyaya dedi ki şimdi benim son nefesim yaklaştı. Azrail Aleyhisselam benim ruhumu alacak. Zamanım kalmadı, zaman istiyorum, zaman da girmedi. Bir vasiyet diyorum, dinle. Ben öldükten sonra beni güzelce yıka, kefene koyun. Sağ elimi kefinden dışarıya çıkarıp cenaze namazımı kılıp, kıldıktan sonra da ne kadar benim malım, mülküm, servetim varsa hepsini cenazemin önünden geçirin. Ondan sonra ibretle bana bakın, bir yorum yapın, insanları uyarın, irşad edin, beni toprağa öyle koyun. Dedi ve derhal ruhunu teslim etti. Dost dosta kavuştu. Bu Asaf Hazretleri vasiyetini yerine getirdi.
Cenaze geldi musalla taşına. Ne kadar koyun sürüsü varsa, ne kadar sığır sürüsü varsa, at sürüsü, pilleri, hepsini ne kadar mücevheri mal varsa resmi geçit yapar gibi yaptılar. Kuşların lisanından bildiği için havadaki mahlukatlar da selam vererek cenazesini hem de ağlaya ağlayı üte üte ayrıldılar. Namazdan sonra ey nas, görüyorsunuz hem padişah hem de aynı zamanda peygamberdir. Ne demek istiyor ele açık? Herkes birer yorum yaptıktan sonra sen daha güzelini söylersin çünkü yanında çok bulundun. Peki öyleyse dedi. Ey insanlar bakın, ben hem sizin padişahınızım hem de peygamberim, hem de bu kadar servete maliktim. Kentlerin boğazındaki tortları dahi altınıdı. Kapısının tokaları altın, ayağındaki tabunyası dahi altınıdı. Hiçbir şey götürmüyorum, görüyor musunuz bak dünyadan? Anca beni setreden bir kefin. Topraktan geldim, toprağa gidiyorum. Sizler de bir şey götüremezsiniz. Ancak ahirete Allahu Teala Hazretlerine ebedi ve baki olan Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinin emirlerini tuttuysanız güzel ahlak, hayır hasenat sizinle beraber ibadet taatlarınız yok zerre kadar şer ve günah-ı kebair ise gayr varsa onun da azabı eliyle beraber insan gömülür.